Filyasyon kılığına girdiği iki kişinin evinden hırsızlık yaptı. Samsun'da iddiaya göre Y T Tepecik mahallesinde yaşayan Sait Göksel'in evinin kapısını açık görmesi üzerine ikamete gitti. Kendisini filyasyon ekibinde görevli olarak tanıtan ve birazdan hemşirelerin de geleceğini söyleyen şahıs, üzerini değiştirmek için odasına giden Göksel'in salonda bıraktığı gömleğinin cebinden iki bin lirasını alarak kaçtı. Parasının alındığını fark eden Göksel polise başvurdu. Aynı yöntemle Zülfü Görmez'in evine de giren şüpheli evden beş yüz lirayı aldıktan sonra kaçtı.
Paranın yanına gitmiş. Orada da para böyle şeyin içinde. Orada, burada dedim sen ne arıyorsun dedim. Sanki evin adamı gibi evin dört köşesini geziyor. Nasıl ki oradan ne arıyorsun deyince hemen ayakkabı, şey, ayakkabılarını alın da gelip de içecek. Ayakkabılarını aldı oyla fırladı.
İhbarların ardından harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüpheliyi İlkadım ilçesi Barış Bulvarı'nda yakaladı. Zanlının dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarından kaydı olduğu belirtildi.